Hepinize merhaba canlarım. Evet canlarım, bugün sizlerle yepyeni bir videoya karşınızdayım Queen severler. Evet Queen severler, bugün sizlerle bir açıklama videosu, bilgilendirme videosu çekiyorum. Evet Queen severler, ben kanalımda tartışma bölümüne bir bildirge yayınladım. Ve şu şekilde, bildirge şu şekilde. Ben cumartesi günü Queen'in bir videosunu yüklemiştim montajlayarak, üzücü bir şekilde sadece edit. Ve siz bunu gerçekten büyük ilgiyle yaklaştınız bu videoya. Ve bin izlemeyi, görüntülemeyi geçti. Ve ben de gerçekten çok mutluyum. Ve tabii birçok başarıya daha imza aldık bana göre. Ve ben de bunun için bir kutlama videosu çekeceğim. Kutlama videosunda Floria ve Moon dışında iki kişi daha olacak ve bu iki kişi de sizlersiniz. Evet, gerçekten sizler <laughs> olacaksınız. İki tane Queen severim olacak. Benim yani şöyle diyeyim size, kanala katılmak için siz hızlı bir şekilde nasıl acaba ben katılabilirim diye katılabilirim diye düşünmeden hızlı bir şekilde kanalımdan tartışma bölümüne tıklayın ve tartışma bölümünden okuyun o bildirgeyi. <laughs> Sonra işte yorum yazın. Ve bu arada size onu da bir okuyacağım ben onu. Selam Queen severler. Cumartesi kanalıma yüklemiş olduğum video 1000 görüntülemeyi aştı ve benim ilk hedefim de buydu. Aynı zamanda birçok yorum da yapmışsınız. Size bayılıyorum. Yetmezmiş gibi aramızda 8 tane daha sevgi dolu Queen seven gelmiş. Bunu kutlamak için bir kutlama videosu çekmeyi düşünüyoruz ve bu kutlamada 2 tane Queen sever olacak. Evet, yanlış duymadınız. Queen sever bu şanslı kişiler en son atacağım videoya ilk yorum yazan 2 kişi olacak. Arkadaşlar burada en son atacağım video derken bu videodan kastediyorum. Bu videonun altına hemen hızlı bir şekilde ben katılacağım yazıyorsunuz ve adınızı yazıyorsunuz. Böyle kullanıcı adı böyle aklınızdan sallama bir ad da olabilir. Mesela Ece de, adınız Ayşe diyelim, Ece diyebilirsiniz. Adınız Sevgi diyelim, Emily diyebilirsiniz. İlk yorum yazan iki kişi olacak. Sizin karakterinizi alabilmek için kanalınıza karakteriniz olduğu bir video yüklemeniz yeterli. Bunu derken de eğer kanalınızda Toca Life videoları çekiyorsanız Toca Life, Queen gibi, zaten ben sizin karakterinizi görmüş olacağım. Aynı zamanda eğer partide giyeceğiniz karakteri siz elbiseyi siz seçmek istiyorsanız arkadaşlar, kanalınıza o giyeceğiniz elbiseyle sizin olduğu bir şey yollamanız gerekiyor. Videoyu koymanız gerekiyor. Sadece resim de olabilir ama koyun bir şeyler. Sizi çok seviyorum canlarım. Bay bay. Evet. Bu şekilde bir video. İnşallah görmüşsünüzdür. Görüşürüz. Bay bay. Hızlıca anlattım. Pek güzel olmadı ama görüşürüz.